Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her nereden beni seyrediyorsanız. Bugün safurun ilk iftar yemeğini beraber yapalım. Bakayım da çok da tarhanam salçalı olmasın. Tarhana yapacağım bugün. İlk çorbamız tarhana olsun. Soğuk koymam gerekiyor suyu. Tereyağı, sıvı yağ. Ondan sonucuma salça. Soğan falan katmıyorum ben. Soğuk su. Öyle olması gerekiyor. Islamıştım ben tarhanamı.
Abi yok, abi yok, abi yok.
Nereye gitti aşkım abin?
Mama.
Nereye gitti abi?
Düt diyor.
Düt düt deden yana gitti. Hı. Kapıyı aç, koş, deden geldi.
Dede?
Evet gel deden, aç oğlum kapıyı. Hadi bir tanem kapıyı aç. Sonra şöyle biraz tuz da ekleyeyim. Tuzsuz olur genelde ama neyse. Açtın mı aşkım kapıyı sen? He Asil. Çok dedi. Yarım çay kaşığı kadar da kırmızı pul biber attım. Bunu böyle karıştırmam lazım pişmesi için. Bunu böyle karıştıra karıştıra pişirmem gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben böyle bunu karıştırıyorum. Pişecek bu. Şöyle pişmesi lazım. Ben onları hallettim. Şöyle tarhanam koyulaştı arkadaşlar benim. Bunu bir kıvama getirmem gerekiyor.
Pazardan bir şeyler aldırdım beyime.
Yusuf, şunu çek oğlum. Şu öbür tarafa bir yere. Bir de şu kolyeyi al gel.
Şöyle bir böyle iyi kıvamı. Cıvık, cıvık olmayacak, koyu olacak. Altını kısacağım. Bu böyle pişecek şimdi.
Ayağına tüy.
Pilavımı ayarlayacağım. Şöyle arkadaşlar. Çorbam pişti. Çorbayı hallettim. Bunu öbür tarafa alacağım. Tıkırdayacak orada bu.
Anne. Abi dedi. Anne.
Anne, efendim oğlum.
Dedi.
Kim dövdü oğlum benim? Kim? Şöyle. Şöyle pirincimi de ekleyeyim. Şöyle güzel kavurmam gerekiyor bunu. Şöyle çorbamız da oldu arkadaşlar. Şöyle kıvamı falan çok güzel oldu. Ağzını kapatayım ve altını kapatayım. Bir de pilavımız hallolacak şimdi. Pilav hallediyorum. Bir de pilavımı halledersem tamam. Şöyle güzel kavurdum ben bunu. Sıcak su koyacağım içine. Piliçim biraz benim suyu seviyor. Tamam. Böyle pişsin. Altını da kısayım. Kısık ateşte. Kendi haliyle pişsin bu. Sonradan da köftelerim var. Onları kızartacağım. Pilincim de, pilavım da pişti arkadaşlar. Tane tane oldu. Çok güzel oldu. Bunu da altını kapatacağım. Hemen. Bu da pişti. Bunu saracağım. Sıcak dursun.
Ama ne saracağım? Saracağım da. Şöyle bir video. Ha şurada bir ışık. Oy. Musa.
Para nerede anne?
Burada burada.
Kaç bir alacağım?
İki bir daha bu kola.
İki bir kola. Çocuğa bak Musa.
Musa. Musa.
Anne.
Sofra bezini silkele, sofra boş ver hadi.
Daha yok mu?
Var tabii zaten. Hadi sofra eğer hadi.
Şey sen
Hı?
Hadi bu değil, yemek gidelim, mama gidelim.
Kaç oğlum, kaç, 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 kaç oğlum, kaç.
Mama gidelim bak. Anneanne köfte yap getir mama.
Yukarıdan bir iş alıyorum.
Ayağını sıçtın oldu mu?
Görüyor musun beni?
Ayağını gönder.
Şunu da dışarı Musa. Musa şuradan içinden al. Birkaç tane şöyle içine üç. Evet. Musa benim de Musa. Burada bak.
Şey, abi geldi. Bu kim?
Anne.
Yok anne değil bu. Bu değil. Ama şimdi. Şimdi.
Abla biliyor musun sen?
Musa.
Kalk koy, buraya koy, efendim.
Benim şurada iki tane daha al altından. Benim üsttekilerden. Orada benzeyenlerden.
Aa, Paraya gelmişsin.
Bir şey söylüyorum. Bir şey. Kaç tane orada bak.
Abi iki tane orada, altı tane orada, sekiz.
Şunu almıyorum ben.
Altı. Gel abi kapıyı açma.
Kaç tane var orada?
Altı, bu yedi.
Onu koyma oraya, bunu buraya ver.
Anne. Ah, sen. Annem onu çekme böyle.
Şunu şunu. Kız burada bir şey koyuyor mu? Bunları ben yapmıyorum. Ona koyuyorum ona. O başka bir şey değil.
E tamam zaten uğraşacağız niye uğraşıyorsun?
Ha yok yok orada var. Onun yerine koy. Bunları dışarı koyuyorum. Şöyle şeyin üstüne koyayım şunları. Ona bir şey demiyorum.
2, 4, 6. Bir de bu mu?
Dört tane var orada.
Zaten 10 tane var.
Abla oluşmuş. Ay yok değil. Ya benim.
Anne bu Kızartacak mı?
Dur dur dur.
Tamam.
Ay kızartma altı
Dur dur olsun hadi. Hadi.
Nasıl erken?
Hemen dur. Açacağım şimdi.
E tamam.
Hemen şimdi açacağım. Ondan değil, ondan. Ona yakışıyor.
Allah aşkına şu şey ben şu.
Şişmiş.
Kalsın sen.
Ho ho ho.
Sen nasıl benim? Döv döv.
Hop.
Döv döv ben de döv.
Abi dodo. Dodo abi dodo.
Döv çıkartın.
Şimdi gerçekten dövdüm.
Bunu alacağım kızım.
Onu da döveyim. Onu da dövdüm.
Abi anne bir abi.
Masum bir söylesen ben bir yardımcı olsam.
Abi.
O benim.
Yoğurt koyacağım. Bir de salata yavrum.
O benim abi.
Limon bu kadar.
Bırak abi.
Bırak.
Babam daha gelmedi mi?
Yapıyor.
O benim.
Asi.
Yatıyor mu?
Asi.
O benim abi.
Bak.
Sabah işte ben mantar babam.
Asi, Asi beni alıyor. Asi, Asi bak.
O benim de benim abi.
Asi.
O.
Anne abi.
O. O.
Abla, abla sen de abla.
Benim o.
Bak bak Asi bak.
Bu da benim. Bu da benim.
Asi bak. O, o, o abi.
Benim.
Asi o benim abi.
Benim.
Benim abi.
Bu da benim.
Asi dur.
Sen de bunu yap benim.
Ya koydun mu radyo?
Bak o da benim ha.
Ya attım.
Bak o da benim.
Tamam. Dolaptan limon ver.
Bak o da benim.
Onu dolaptan limon ver. Hiç aklım hiç yok.
O. Al.
He?
Abi.
Hı hı.
Uzatma.
İçine çekeyim. Kalmadı ya. Limon kalmasın.
Zeytin mi koydun?
Şeyin üstüne koyuverdim. Salatanın üstüne koyuverdim.
Ha tamam.
Abi şunu şunu.
Ay yok.
Turşu var mı anne?
Yok anne.
E deseydin alırdım.
Aklıma gelmedi. Turşu nereden gelsin aklıma kızım? O iş bu iş yaparken. Bunu güzel karıştır. İki defa ver bunu. Tamam.
Bu ne?
Bakalım şimdi o kere yoğurtlayacağım.
Yoğurtlayacağım salçalı.
Şu olmaz ki.
Salçalı mı?
Hı. Ver bakalım. Buraya yapışıyor. Bunu çıkaracağım ben buradan. Hadi bakalım şimdi.
Sıcak suyun içine at.
Ha?
Sıcak suyun içine at.
Yaptım şimdi çıkar. Bunu çektim zaten. Köftelerimi çıkartmam mesele. Birbirlerinde.
Dur dur dur.
Evet, yanlış olmasın. Elif belki yanlış olmaz dedim.
Hangi tabaklara atayım?
Hadi bakalım bakalım.
Bir tane diyorum ki. Geleyim diyorum. Fırına. Bir tane diyorum. Yok abla ya. Küçük mü ben artık?
Bir de ben böyle değil mi? Şimdi şu makarna ısıtsam. Ortaya koyalım.
Anne böyle yaptı.
Aha iyi yaptım.
Nasıl?
İyi oldu. Şey, yoğurt yerine koyayım da.
Al bunu.
Ben evde şuna bunu koyayım.
Şimdi birleri de ikiye bölelim. Bölmeme bile gerek yok ama orada.
Bunlar var. Bir şeyler mi aldım?
Anam seviyor çünkü
Seviyorum ben ya.
Eli. Eli. Elim başı geldi. Çok fazla
Bir. İki. Ben telefona geldim. Ne telefona?
Aradım aradım açmadım.
Ne yapayım? Ne yapayım kızım? Böyle bakayım. Üç konuş. Yağ düşüreyim. Ya şuna akşam akşam az kalsın ağladım götürün gibi.
Ne? Ne?
Gibi az kalsın ağladım bile.
Niye? Ne oldu?
Ya üç tane böyle bakayım. Aç şu şöyle şuraya. Her şeyi ayağımın altında. Yemek yapıyorum yok.
Hı?
Her yere her yere karışıyor. Oğlanlar gitti oğlan bidonları yıkadı uşağı. Öteki yardım etti. Öteki şeker unları buldular orada. Ayladılar. Gitti yattı aşağı. Çocuklar komik çocuklar komik çocuk gibi atladılar yıkadılar.
E sonra açsaydınız?
E çocuklar işte çikolata falan diyor.
Hı.
E bak anne kızım normal yapıyorum. Bana ne gerek var ki?
Baba mı bağırıyor çocuklara?
Evet. Açıyorsun diye bağırıyor. Her şeyi bir yere attırıyor. Sinirlendi beni. Az kalsın, az kalsın ağladım. O da sinirlendi. Ne yalan söyleyeyim. Ben de otursun ağladım.
Dede uyuyor. Uyuyor. Hayır dede uyuyor. Evet dede uyuyor.
Bazen beni çok oluyor. Hep kimseyi vermiyor. Herkes benden uğraşıyor ya.
Ay anne.
Vallahi kızım bazen çok bunalıyorum ya.
Bugün bir tane yaptım sana yaptım.
Niye?
Tercih yaptım.
Yapın mı?
Yok.
Yok mu bugün?
Yok bak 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 ben saat 4 gibi yatak boş yapıyorum. Ben gittim ben yeter yaparım.
Neden mi?
Yok bir dakika duruş yok. Ben tam yapıyorum. Ne yapıyorsanız yapın. Beni dokunmayın.
Yok ondan değil. Bardak bana açmasın. Bardak bardak vermek lazım bana.
Gerçek oluyor ya.
Makarna bir taban koyayım.
Ha?
Bir yere koyayım makarnayı.
Olur. Yok abi.
Hadi ben sen makarna koyayım.
En son ben yapıyorum. Su olur. Su yapıyor. Öbür tablet aşağı ben de. Ben ama ne yapıyorsun sen ya? Ha. Osman uyuyakalmış. Nerede? Bekle. Aa, öyle değil.
Ben bakın bakın bakın
Saat 7'de işte olması gerekiyor. Yazdım saat 7'de nerede şu an nerede? Yok öğlen gitti. 4'te 18'de gitti. Tamam mı? Ay Ayşe gece uyumadı. Sabah da kalktı 5.30'da tamam mı? Neyse o sırada bir buçukta yazdım. Diyor ki ben şükür diyor aklımda bile diyor bana yazmak gibi niyetim var demek diyor. Dedim ne bileyim ben hasta geldi diyalize aldım. Acil müdahale gerekiyor dedim. Onu mu uğraştım? Aklıma gelmedi bile. Baktım saate gelmişsin diye düşündüm. Yok be diyor. Asırı bile daha yeni bıraktım anne diyor.
Al oğlum.
Ha yok pideleri paylaşmış bak.
Hı.
Daha yeni pide çıkarmış hepsi.
Hı.
İşte ekleyecek acaba.
Efendim.
Bir saat 7 çıkartıyorsa pideleri.
Şunu bu tarafa koy. Gel şimdi.
Ama hani bu kadarcık pideye de 30 lira verilmez ya. Ayıptır, günahtır lan.
Efendim anne.
Anne var bu.
Gel.
Aa,
Gel gel vereyim gel.
Ha,
Peki.
hemen şurada bu kaynar ısınır.
Anne bak şimdi ne olacak biliyor musun? Bu köfteyi yiyecek az sonra.
Ha. Baharatlı ye.
Evet. Az sonra köfteyi yiyecek. Yedikten sonra yanakları yine kıpkırmızı.
Ne yiyecek?
Kız iki gündür görsen halini gülersin bak bak.
Tamam.
Ama işkembe çocuk. Saat et adam.
İki gündür böyle.
Ah.
Ama ne yedirmedi ki? Bir şey yedirmedi ki.
Zaman. Evet. Köftelerimi kızarttım. Şöyle arkadaşlar. Bugün köfteleri hazır aldım ben. Ne yalan söyleyeyim. Hazır köfte yaptım. İlk defa aldım. İşte almam.
Arada ağladı, arada güldü.
Ondan sonucunda ne bileyim ben köfteler hoşuma gitti, öyle bir alayım dedim. Herhalde açlıktan herhalde. Aslında kendim yaparım evimde de. Ama biz başka yerden almıştık, kokuyordu köfteleri.
Güzel.
Denemiştik ya.
Buranın köftesi güzel.
Ama bunun köfteleri gerçekten de çok lezzetli.
Valla köfte möfte hazır alacaksan buranın köftesi güzel.
Çok lezzetli köfteleri.
İyi.
Şöyle.
Evet. Köfte falan alacaksan cidden güzel oranın köftesi.
Şöyle arkadaşlar.
Çarşıdaki köfteci, kıymacı.
Şöyle kasabımız, kasabımız güzel.
Kardeşler Market var ya şurada. Oranın karşısında köfteci var.
Bunu kapattım. Şimdi ezan okunana kadar patateslerimiz de kızarsın.
Hayır, kötü değil. Dur eczaneye gitmeden.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar, bugün patatesimiz de kızardı. Hoşça kalın. Kanalımda kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.